Öncelikle merhabalar.
Merhaba, merhaba.
E, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim, bir şey değil yani.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Çok tatlı bir hanımefendisiniz. Türkçeniz de gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Röportaj süresi boyunca hiç sıkılmadan bütün hanımlarımızı buradan bilgilendirebilirsiniz.
Evet.
E, tırnak burada, tırnak adına neler yapıyoruz? Burada tırnakları nasıl güzelleştiriyorsunuz?
Bu e, yeni çıkaran e, jel tırnak, e, protez tırnak aslında e, çok güzel bir, bir şey yani. Romanya benim e, ülkemden daha önce çıkmış bunu, yani on beş sene önce ben takıyordum, ya, yapıyordum. Herkes yapabilir. Yani bir sıkıntı yok, yani bir zarar yok. E, temizlik yapabilirsin, her şey yapabilirsin. Her zaman e, uzatıyor senin tırnak. Sonra ah kırıldı, ah e, düştü, ah oje çıktı.
Evet.
Böyle hiçbir sıkıntı yok. Üç hafta falan hiçbir sıkıntı yok. E, yani normal oje sürüyorsun, bir iki gün sonra gidiyor. Yine yapman gerekiyor. E, bu sürüyorsun üç hafta en az e, tam böyle kalıyor. Hiç çizmiyor, hiçbir şey yok.